Ameliyatını yaptığımız değişik bir durum da total penis shaft rotasyonu. Total penis shaft rotasyonu nedir? Önce onu anlatayım. Burada penis yan duruyor. Doğuştan. Doğuştan olan bir deformasyon bu. Penis başı yan durur. Burada iki problem olabiliyor. Ya cilt torsiyonu olmuş olabiliyor. Çok ciddi bir soruna yol açmaz. Ama deri böyle kıvrımlı bir şekilde durur üzerinde, penis üzerinde. Ya da bütün penis gövdesi yan durur. İşte asıl problem olan bu. Penisin gövdesi yan durduğu için penis başı da yan durur. Hasta bazen ayakta idrarını yaparken idrar böyle yan tarafa doğru gider. Şimdi bu ilginç bir deformasyon. <clears throat> Kitaplarda şöyle yazıyor. Birçok cerrah diyor bu vakalardan diyor hayatı boyunca görmez diyor. Çok nadir olan bir deformasyondur. Şimdi bunu ben internet siteme yazdım. 4 tane hasta başvurdu bana. Yani gerçekten büyük bir sayı yani. Bir cerrah 4 vakanın başvurması bu konuda. Bu 4 vakadan ikisi ameliyat oldu. Ameliyatlarını tekniğe uygun bir şekilde yaptık. <clears throat> Şöyle yapıyoruz. Penisi uzatma gibi, uzatma ameliyatı gibi asıcı bağı tamamen kesiyoruz. Tam normalde penis büyütmede tam kesmiyoruz. %80 açıyoruz. Ama total shaft rotasyonunda o asıcı bağ tamamen kesiliyor. Yani kemikten penis tamamen ayrılıyor. Penisin duruşunu düzeltiyorsunuz. Düzgün durmaya zorluyorsunuz ve penisi tekrar leğen kemiğine dikiyorsunuz. Düzgün durduğu pozisyonda. Şimdi çok zor bir ameliyat değil. Ama bu ameliyatın birkaç önemi, birkaç püf noktası var. Birincisi, penis büyütme hastaları hep bana şunu soruyor. Hocam diyor, asıcı bağ kesiyorsunuz ama diyor, bir probleme yol açarsa ileride dikilebilir mi? Şimdi normalde penis büyütme ameliyatından sonra kimse eski haline dönmek istemiyor. Tekrar o bağ dokuyu dikelim de penis tekrar 2 santim kısalsın diyen yok. Ama bu ameliyatta biz bunu yapıyoruz. Yani asıcı bağ kesiliyor, penis düzeltilip tekrar dikiliyor. Yani o asıcı bağı tekrar dikmek, onarmak mümkün. Bunun kanıtıdır yani. Anlatabiliyor muyum? Burada bizim yaptığımız şey yamuk duran, yan duran penisi düzeltip tekrar kemiğe dikmek. Düzgün halde dikiyoruz bu sefer.
Şimdi bu bir. İkincisi, ameliyatı yaparken özel bir dikiş kullanılması gerekiyor. Kitaplarda bunu göstermiş. Erimeyen, cerrahi naylondan yapılan ve örgülü bir dikiş. Bu tarz dikişler var. Bu dikişlerin özelliği ne? Esnekliği yok bu dikişlerin. Özel bir naylondan yapılıyor. Esnek değildir. Erimez. Bir de örgülü yapıldığı için böyle saç örgüsü gibidir ipliği kendisi. Örgülü yapıldığı için düğümü sıktığınızda düğüm hiç çözülmez. Yani hiç esneme ya da düğümün çözülme payı yoktur. O yüzden penisi sıkı sıkıya leğen kemiğine dikmiş olursunuz. Hiç gevşemez o iplik. Bu özel ipliklerle yapılması lazım. Bunun dışında bu ameliyatın çok fazla bir özelliği yok. Ben toplumda bayağı bir yaygın olduğunu düşünüyorum bu durumun. Ama hastalar tedavi edilebilir bir şey olduğunu bilmedikleri için bu şekilde yaşıyorlar. Yani adam penisi yan duruyor, yan tarafa doğru idrarını yapıyor ama bunun düzeltebilir bir şey olduğunu bilmediği için böyle yaşamaya devam ediyor. Bu çok dediğim gibi basit bir ameliyat. Penis uzatmaya çok benzeyen bir işlem yapıyoruz. Asıcı bağı tam olarak kesiyoruz. Penisi düzeltip çevirip tekrar dikiyoruz dip kısmına. Sadece hastanın 3 hafta kadar ilişkiye girmemesi lazım. Hatta ereksiyonu da azaltan ilaç alırsa daha rahat iyileşir o dikişler. Ondan sonra 3 hafta sonunda normal hayatına dönebilir, ilişkiye girebilir. Penis de artık düz durduğu için öyle garip garip sağa sola işemek gibi bir durumda olmaz. Bu konuda sorunuz olursa bana mail atın, mesaj atın, WhatsApp mesajı da atabilirsiniz. Dediğim gibi ameliyat bir saatlik bir ameliyattır. Toplumda bilindiği takdirde daha çok vaka başvuracağını düşünüyorum ben. Bilinmediği için hastalar başvurmuyor. Siteye bir yazmıştım, 4 tane hasta gelmişti yani. <laughs> İlginç bir şey. İkisini de ameliyat ettik yani. Dünya ortalaması için bayağı iyi bir sayı, iki vaka. Çünkü cerrahların çoğu hayatı boyunca görmez diye yazıyor kitaplarda. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sorunuz varsa mesaj atın. En kısa sürede cevaplarım.